Merhaba arkadaşlar, yine bir rehberlik saatinde sizlerle beraberiz. Daha öncesinde hocalarım sizler için ders çalışma ve test çözme teknikleri hakkında ve motivasyon hakkında bilgilendirmeler yapmıştı. Ben de bugün sizler için sınav kaygısından bahsetmek istiyorum. Baktığımızda genel olarak ülke adına gerçekten zor, kaygılı ve stresli bir dönemden geçiyoruz. Sizin de hali hazırda var olan bir sınav kaygınızın üzerine bir de bu koronavirüs sürecinin hayatımızı ve e, sınavımızı nasıl etkileyeceği kaygısı eklenince kaygı düzeyiniz de otomatik olarak arttı. O yüzden sınav kaygısı videosunu çekmek istedik. Umarım sizler için de yararlı bir video olur. E, şimdi ben ilk olarak e, kaygı nedir ona bakmak istiyorum. Kaygı nedir arkadaşlar? Kaygı e, stres yaratan bir uyaranla karşı karşıya kaldığınızda davranışsal, e, zihinsel ve fiziksel olarak yaşanan yoğun bir uyarılma durumudur. Kaygı temeline baktığımızda e, temelde yaşanmaması gereken ve çok olumsuz bir duyguymuş gibi algılansa da aslında bu doğru bir bilgi değildir arkadaşlar. E, kaygı bizim hayatımızın doğal bir sürecidir ve bazı durumlarda bizim bir miktarda olsa kaygıya ihtiyacımız vardır. Mesela ders çalışma isteğinizin oluşabilmesi için e, mutlaka ve mutlaka e, bir miktar, ama buradaki miktar çok önemli, e, aşırıya kaçmadan bir kaygıya ihtiyacımız vardır. Bunun yanında sınav kaygısı dediğimiz şey de öğrenilen, daha sınav öncesinde öğrenilen bilgilerin sınav esnasında açığa çıkmasını engelleyen ve öğrencinin gerçek potansiyelini sınav anında gösterememesinden kaynaklanan yoğun bir kaygı durumudur arkadaşlar. Sınav kaygısı dediğimiz şey daha çok başarı odaklıdır. Ve siz, sizin yaşadığınız sınav kaygısı aslında sınavdan değil de sınava yüklediğiniz anlamdan kaynaklanmaktadır. Yani burada biraz işin içerisine gelecekteki beklentileriniz ve sizin kendinizden beklentileriniz devreye giriyor. Ve bu kaygı durumu da sizin daha çok kaygılanmanıza neden oluyor aslında. Hani dedik ya sınavda birazcık kaygıya ihtiyacımız vardır, kaygı olmazsa olmazdır diye. Onun hakkında bir şey söylemek istiyorum. Yani kaygının öğrenme üzerindeki etkisi nedir? Birazcık buna bakalım.
Şimdi öğrenme sürecinde e, belirli bir derecede yaşanan kaygı e, sizi motive edici, motive edecektir e, ve sizin performansınızı arttırıp sizi başarıya götürecektir. Bunun yanında yaşanan aşırı derecede yüksek kaygı e, sizin hem motivasyonunuzu düşürecek, hem enerjinizi verimli bir şekilde kullanmanızı engelleyecek, hem de başarınızı düşürecektir arkadaşlar. Yani siz e, tümüyle potansiyelini potansiyelinizi kullanamadığınız zaman, beklenen performansı elde edemediğiniz zaman daha çok kaygı yaşıyorsunuz. O zaman da yani kaygı e, üzerine kaygı eklenmiş oluyor. Kaygı kaygıyı getiriyor gibi bir şey oluyor. Sizin e, kaygı düzeyiniz ne kadar normal düzeyde olursa e, bizim için e, en iyisi odur arkadaşlar. Kaygı düzeyiniz arttığında da yeterince öğrenemiyorsunuz ya da öğrendiğinizi aktaramıyorsunuz, hatırlayamıyorsunuz. Bellek problemleri ortaya çıkıyor. E, burada da yine kaygı düzeyinin e, en olması gereken seviyede olmasına dikkat edeceğiz. Şöyle söyleyelim. Normal düzeyde bir kaygı doğaldır ve bizim için faydalıdır. Aşırı derecede yüksek kaygı bizim hem dediğimiz gibi öğrenmemizi hatır, öğrenmemizi zorlaştırır hem de hatırlamamızı zorlaştırır. Bunun yanında kaygısızlık veya çok düşük kaygı düzeyi de bizim motivasyonumuzu düşürür. Mesela bazı öğrenciler de geliyor işte hocam hiçbir şekilde sınav kaygım yok, çok rahatım, asla sınavı takmıyorum vesaire gibi şeylerle geliyor. Bu fazla özgüven de aslında zararlı arkadaşlar. Biz bunu da istemiyoruz. Ne çok fazla kaygınız olsun ne de çok az düzeyde kaygınız olsun. Kaygıyı biz olması gereken düzeyde tutmaya çalışacağız. Peki sınav kaygısının nedenleri nedir? Birazcık da onlardan bahsedelim. İlk olarak günlük yaşam ve çalışma alışkanlıkları bizim kaygıya neden olan sebeplerimiz. Yetersiz ve dengesiz uyku ve beslenme, spor yapamama veya fiziksel aktivitede yetersiz kalma, asosyal yaşam veya aşırı sosyallik, bu da çok önemli arkadaşlar. Yani sadece sınava odaklanıp işte yedi yirmi dört ders çalışayım gibi bir şey de aslında yanlış. Ne olursa olsun kendinize de vakit ayırmanızı istiyoruz ki biraz kafanız dağılsın, biraz dersten uzaklaşın, odağınızı biraz değiştirin ki tekrar derse döndüğünüzde sıkılmadan ders çalışmaya devam edebilin. Verimli ders çalışmayı bilmemek, zamanı verimli kullanmayı bilmemek, plansız programsız hareket etmek, daha önemlisi öğrenci, öğrencilik alışkanlıklarınız var. İşte hep erteleme, dersi derste dinlememe, aman sonra dinlerim ne olur ki, ön hazırlık yapmadan derse gitme. Ve yaptığınız en önemli hatalardan biri de her türlü bilgiyi ezberlemek. Yani bütün kitabı ezberlemek istiyorsunuz arkadaşlar. Bu da yanlıştır ve bu da sizi kaygıya götürür.
Bunun yanında e, hedef ve beklentilerinizin olmaması. Şu an e, belki birçok arkadaşımızın hedefi var ama hala bir hedef koyamayan arkadaşlarımız da var. Onlara da buradan tavsiyem e, en kısa zamanda artık bir hedefinizi belirleyin e, ve ona doğru e, gitmeye devam edin arkadaşlar. Sınav hakkında yetersiz bilginizin olması da sizin e, için kaygı nedenlerinden biri. E, yani dediğim gibi yine birçok arkadaşınız biliyor olabilir ama hala e, birçok öğrencimiz de e, mesela sınavları e, tam anlamıyla bilmiyor. Geliyorlar mesela, hocam ben eşit ağırlıkçıyım, hangilerini çözeceğim? Hocam ben sayısalcıyım, hangi dersleri çözeceğim? Arkadaşlar hani bunları da artık bilmiş olmanız gerekiyor. Bunları defalarca da anlattık sizler için. Bu da sınav hakkındaki yeterli bilgi sahibi olmamakta kaygılanmanıza neden olan günlük yaşam ve çalışma alışkanlıklarınızdan parçalardır diyebiliriz. Bunun yanında psikolojik faktörler var. Mükemmeliyetçilik. Bunu gerçekten çok yapıyorsunuz. Mükemmel olmak istiyorsunuz her konuda, her ders konusunda. Yapamadığınız zamanda da dünyanın sonuymuş gibi davranıyorsunuz. Bu sizin kendinizi tanımamanızdan veya işte aşırı hırsınızdan ve ders çalışma zorunluluğunuzdan kaynaklanıyor olabilir. Ama bunları da yapmayın arkadaşlar. Bunlar da dediğim gibi bizi ileriye taşımaz, aksine geriye çeker. Şöyle bir şey yapıyorsunuz, felaket tahminleriniz var aşırı derecede. Sınav sonrasında veya işte sınav sırasında sürekli kafanızda işte ben yine yapamayacağım, başaramayacağım, yine yüksek net yapamayacağım, işte yine kötü yapacağım, ben gerçek sınavda da başarısız olacağım. İşte sanki sınava girmiş çıkmışsınız, bütün her şey bitmiş gibi davranıyorsunuz. Bu da gerçekten hani en çok etkileyen şeyin ben bu olduğunu düşünüyorum. Sizi ciddi anlamda etkiliyor arkadaşlar. Bir sakin oluyoruz önce. Ee, sınav anına kadar yapmamız gereken şey düzenli, planlı, programlı, zamanı etkin bir biçimde kullanıp e, sınavımıza hazırlanmak arkadaşlar. Bu felaket senaryolarını bir an önce bırakmanızı istiyorum. Ee, bunun yanında e, tabii ki sosyolojik faktörleri de var. Dediğimiz şeyler e, nedir? Ailenin sizden beklentisi, çevrenin sizden beklentisi. E, işte ben sınavı kazanamazsam el alem ne der, annemi babamın yüzüne nasıl bakarım gibi şeyler arkadaşlar. Bunları da lütfen e, düşünmeyin. Bu sınav sizin hayatınızın e, sonu değil. Hayatımı belirleyecek diyor birçok arkadaşımız. E, emin olun e, çok fazla bir değişiklik olmayacak hayatınızda. Bunu en iyi mezunlarımız bilir. Yani e, sınav anında, e, sınavdan sonraya kaldığınızda, yani ikinci bir seneye kaldığınızda da hayatınız bitmiş olmuyor. Evet, e, gerçekten ikinci bir sene çalışmak sizin için çok zordur, çok kolay bir süreç değil ama bu hayatınızın bittiği anlamına gelmez arkadaşlar. E, ve şunu çok yapıyorsunuz. Mesela e, öğrencilerden aldığımız en çok şikayet, işte hocam ailem beni şununla kıyaslıyor, bununla kıyaslıyor, kuzenimle kıyaslıyor, akrabamızın çocuğuyla kıyaslıyor vesaire vesaire. Arkadaşlar aslında siz e, velilerinize kızıyorsunuz ama bu kıyaslamayı en çok siz yapıyorsunuz.
Nasıl mesela geliyor öğrenci, işte hocam A kişisi benden daha az çalışıyor ama sınavlarda hep beni geçiyor. Ben ondan daha çok bilgiliyim ama onun şu neti benden daha çok. Arkadaşlar her şeyden önce siz kendinizi bir başkasıyla kıyaslamaktan vazgeçin. O onu yapmış, bu bunu yapmış. Bunu düşünmeyin. Yani sınava da giriyorsunuz. Denemelerimizde de mesela gerçekten bazı öğrencilerimiz beklenen performansın altında kalıyor. Bunun nedeni de ben bunun olduğunu düşünüyorum. İşte sınavda siz buna odaklanırsanız, ben A kişisini geçeceğim. İşte ben yetmiş netin üstünde yapacağım. Ben matematikten şu kadar net yapacağım. Şu kadar doğrum, şu kadar yanlışım olacak diye sınava girdiğiniz zaman arkadaşlar siz e, soruları okuduğunuzu zannediyorsunuz ama sizin beyniniz arka planda A kişisini geçmeye odaklı. Sınava odaklı değil asla. O yüzden siz kendinizden beklenen performansı gösteremiyorsunuz. Zaten sınava kaygılı girdiniz. E, sınavdan çıktınız, e, beyniniz sınava odaklanamadı. Yine kaygılandınız. E ne oldu? Ne kazandık? Dediğim gibi aksine bizi başarıya götürmüyor bu tip kaygılar. Bizi geriye çekiyor. Siz en önemlisi kendinizi kimseyle kıyaslamayın arkadaşlar. Bireysel farklılıkların olduğunu da lütfen unutmayın. Size burada bunu söylemek istiyorum. Onun haricinde sınav kaygısının belirtilerine bir bakalım. E, fiziksel belirtiler dediğimiz şeyler. Ellerde, ayaklarda titreme, e, avuç içlerimiz çok fazla titrer, e, midemiz çok fazla bulanır, e, sürekli lavabo ihtiyacınız olur, e, işte e, migren mesela bu dönemde çok fazla ortaya çıkar. Stres kaynaklı fiziksel belirtilerimiz e, oluyor arkadaşlar. E, bunun yanında bilişsel belirtiler dediğimiz şey ki e, sizin en çok e, zorlandığınız e, ve etkilendiğiniz nokta burası. İşte dikkati toplamada güçlük, odaklanamama, e, unutkanlık, düşünceleri organize edememe durumu, öğrenmede yetersizlik, e, öğrendiğini aktaramama, öğrendiğini hatırlayamama e, işte gibi e, şeyler bilişsel belirtiler olarak sınav kaygısında gözleniyor arkadaşlar. Bunun yanında duygusal belirtiler, endişe, üzüntü, sıkıntı, korku, işte panik, panik atak, telaşlılık, şaşkınlık, güvensizlik, huzursuzluk gibi duygusal belirtileri de var sınav kaygısının. Peki biz bu kaygılar ile nasıl başa çıkacağız? Ee, ilk önce e, hep söylediğimiz arkadaşlar, sınava planlı, programlı çalışma. Bu bizim olmazsa olmazımız. Hocalarımız da bunlardan bahsetti ama başarıya ulaşmanın ilk aşaması kişinin kendi potansiyelini bilip, kendini iyi tanıyıp değerlendirip hangi konudan, hangi dersten ne kadar eksiği varsa onları belirleyip ona göre soru sayısı belirleyip sorularını çözmek ve dersini çalışmak arkadaşlar. Bu gerçekten çok önemli. Yani planlı ve programlı ders çalışma zamanı etkili kullanmanıza ve sınav konularını e, zamanında yetiştirmenize e, yardımcı olacaktır. Biz mesela sizin e, hepinize haftalık e, çalışma planları, programları hazırlıyoruz. Ama bunu da kendi kafamıza göre yapmıyoruz. E, Biliyorsunuz ki sizlerle beraber hazırlıyoruz. Burada mesela işte A konusuna e, diyoruz ki kaç gün verelim?
Bunu size soruyoruz çünkü e, neyden ne kadar eksiğiniz olduğunu ancak siz bilebilirsiniz arkadaşlar. Biz bu konuda size sadece yönlendirme yapabiliriz. O yüzden kendinizi iyi tanıyın ve potansiyelinizi lütfen e, farkında olun. Bu verimli ders çalışma yöntemleri sizlere e, hem bilgilerinizi taze tutar, hem dikkatinizi toplar, başarınızı arttırır, özgüveninizi arttırır, hedeflerinize yaklaşmanıza yardımcı olur ve en önemlisi kaygı düzeyinizi art- azaltır, olması gereken seviyede tutar ve kendinizi bildiğiniz için de e, çok fazla kaygılanmazsınız. Bu da sizi mutlaka başarıya götürecektir arkadaşlar. Düşünce ve inançlar e, ikinci olarak e, söyledik zaten. E, bu felaket senaryo, senaryolarınızdan bir an önce kurtulmanız gerekiyor arkadaşlar. Nedir bu? İşte e, az önce de söyledim. Ben asla yapamayacağım, e, sınavda kesin panik olacağım, e, şöyle olacak, böyle olacak, e, bir daha başka bir şansım yok, bu sınav benim tek e, işte çıkış biletim, başarısız olursam ailemin yüzüne nasıl bakarım, insanlar bana aptallar vesaire vesaire vesaire. Örnekleri çoğaltabiliriz arkadaşlar. Ama bu e, olumsuz felaket senaryoları bize hiçbir şekilde yarar sağlamaz. Bunları biz e, olumlu cümlelere dönüştüreceğiz. Nasıl yapacağız? E, şöyle söyleyeceğiz. E, ben elimden geleni yapıyorum. Sınavıma düzenli, planlı, programlı çalışıyorum. Kendimi tanıyorum. Elimden geleni yaptığım için de e, benim vicdanım işte rahat. Benim sınavda başarısız olmam aptal olduğumu göstermez. E, ailem için e, işte bu benim e, ailem için kötü bir şey değil. Ay, ben her halükarda ailem beni bu şekilde de kabul edecek gibi e, olumsuz düşünceleri tamamen bir kenara bırakıp olumlu düşüncelere yönelmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu da gerçekten bizim için çok önemli. Aksi halde yine e, motivasyonunuz düşer. Hem ders çalışmanızı engeller hem de sınav anında e, sizin e, sınava odaklanmanızı engeller ve dolayısıyla başarısızlığa sürükler. Doğru nefes alma ve gevşeme de sınav kaygısının atlatılmasında çok önemlidir. Sınava girmeden ya da sınav anında e, sizi çok rahatsız eden bir durumda da olabilir. Böyle bir birkaç saniye durabilirsiniz, bir nefes alabilirsiniz e, ki e, nefes tekniklerini öğrenmenizde bence yarar var. E, eğer çok da kaygılanıyorsanız bir su içebilirsiniz, bir gözünüzü kapatıp e, sizi en mutlu eden anı düşünebilirsiniz. Böyle şeyler düşünürseniz e, o kaygınızdan biraz olsun uzaklaşır, odak noktanızı değiştirir ve e, rahatlarsınız, gevşersiniz. Bu da sizin için yararlı olacaktır. E, sağlıklı yaşam diyoruz. E, hepsinin toplamında aslında e, dengeli beslenme, düzenli uyku, spor yapma, hobi edinme, bir aktiviteye katılma da sınav döneminde bence önemlidir. E, dediğimiz gibi Düşünce biçimimizi düzenleyeceğiz. Özetle e, düşüncelerimizi değiştireceğiz. Olumsuz düşünceleri tamamen bırakıyoruz. Olumlu düşüncelere yöneliyoruz. Zamanımızı mutlaka planlıyoruz. Düzenli olarak egzersiz yapıyoruz. Doğru nefes alıyoruz. Beslenmemize ve uykumuza çok dikkat ediyoruz. Bunların sonucunda da ben kaygı düzeyinizin geçeceğinden, en azından olması gereken seviyeye geleceğinden eminim arkadaşlar. Lütfen bunlara dikkat edelim. Bu kaygı düzeyimizi en olması gereken seviyede tutmaya çalışalım. Ve sonucunda da başarıya ulaşalım diyorum. Evet arkadaşlar, sınav kaygısından genel olarak bahsettik. Bir de ben size bir ders çalışma tekniğinden bahsetmek istiyorum. Bu tekniğimizin ismi Pomodoro tekniği. Belki duyanınız ve uygulayanınız, verim alanınız vardır. Bir de ben bahsetmek istedim. Tekniğimiz Pomodoro tekniği. Bu teknik kısa periyotlar halinde yapıldığı için zihnimizin tam konsantre olmasını sağlıyor. Yani odaklanmak istediğimiz şeye net bir şekilde odaklanıyoruz ve dikkatimiz çok fazla dağılmıyor. O yüzden güzel bir tekniktir. E, zamanı verimli kullanmak açısından da güzel bir tekniktir. Bence e, deneyebilirsiniz, uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Peki nasıl uygulayacağız? E, şimdi bir kere e, ilk e, ilk önce uyandığımızda günümüzü planlamamız gerekiyor. O gün içerisinde neler yapmak istediğimizi listeler halinde oluşturuyoruz. Ama bu listeleri yirmi beş dakikaya sığacak şekilde ayarlıyoruz. yirmi beş e, dakika boyunca ne yapabilirim? Bunu düşünüyoruz ve liste, liste yaptıktan sonra arkadaşlar masamızın başına geçiyoruz, hazırlığımızı yapıyoruz ve kronometremizde yirmi beş dakikalık bir zaman ayarlıyoruz. Başlattığımız zaman yirmi beş dakika boyunca iç ve dış uyaranlara hiçbir şekilde maruz kalmadan odaklanmamız gereken şeye odaklanıp dersimizi çalışıyoruz. yirmi beş dakikanın sonunda beş dakikalık bir molamız var. Bu molada siz istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Müzik dinleyebilirsiniz, kitap okuyabilirsiniz, şöyle bir Instagram'a bakabilirsiniz. Ee, istediğiniz e, her şeyi yapabilirsiniz yani bu beş dakikalık arada, ama önemli olan e, zamanlarını tam kullanmak. Yani beş dakika bittiği zaman tekrar masanızın başına dönüp yeni bir e, yirmi beş dakika oluşturmanız. Yaptığınız her e, şeyde de periyotta da listenize bir tik atmanızı istiyoruz ki ne yapıp ne yapmadığınızı siz de görmüş olun. E, hiç mi uzun zamanlarınız olmayacak? Tabii ki de olacak. dört periyot halinde bu yirmi beş dakikalık şeyleri yaptığınız zaman on beş ila otuz dakika arasında onu siz belirleyebilirsiniz. Bir zaman kazanıyorsunuz. E, bence gerçekten güzel bir teknik. Uygulayın derim. Hem zamanı verimli kullanırsınız, hem gün içerisinde ne yapacağınızı planlayıp e, ne yapıp ne yapmadığınızı görebilirsiniz ki e, yirmi beş dakika bence ders çalışmak için güzel bir zaman. Gayet her şeyi bitirebilirsiniz. E, dediğim gibi bir denemenizi isterim. E, bunun yanında bir de e, şu soruya cevap vermek istiyorum. Sınavda dikkatimizi nasıl arttırabiliriz?
Ya da dağılan dikkatimizi nasıl toplayabiliriz? Ee, bir kere yaptığınız hatalardan e, birisi e, yani soruların sizin gözünüze zor görünmesi. Mesela diyorum ki bu soruyu niye yapmadın? E hocam gözüme çok zor göründü. Bir kere bu algıyı da yıkmamız gerekiyor. Ee, zor soru kolay soru ayrımı yapmamamız gerekiyor. Bazen zor görünen sorular gerçekten çok kolay olabiliyor arkadaşlar. Buna dikkat etmenizi istiyoruz. Yani her soruya mutlaka bakmaya çalışın. Yapamadığınız e, sorunun üzerine de çok gitmeyin diyoruz her seferinde. Yani bırakın, boş bırakmayı öğrenin. Turlama tekniğiyle tekrar o sorulara dönebilirsiniz. Ama her soruyu mutlaka görmeye çalışalım. O zor soru, e, ona bakmadım, bakmak istemiyorum gibi bir ayrım yapmayın e, diyoruz. Sınavda dikkatinizin dağıldığını siz zaten hissedersiniz. Aslında onu fark ettiğiniz an böyle otuz saniye bir e, durabilirsiniz, bir nefes alabilirsiniz. Dediğimiz gibi bir su içebilirsiniz ama o otuz saniye bir kalsın. Ee, tekrar dikkatinizi topladığınızda yeniden sınavınıza devam edersiniz. Çok önemli bir şey farklı soru tipleri görmek. Bunun için de çok fazla kaynak taramanız gerekiyor. En çok üzerinde durduğumuz şey çok soru çözüp farklı soru kalıplarını görmeniz arkadaşlar. E, şu da önemli bir nokta. Sınavda e, hangi sırayla e, çözeceğinizi belirlemeniz gerekiyor. Türkçeden mi başlayayım, sonra matematiğe mi geçeyim? Bunu da en iyi yine siz belirlersiniz arkadaşlar. E, buna da dikkat etmenizi istiyoruz. Ve e, sınav kaygısı da normaldir. Dediğim gibi heyecanlanmanız da normaldir. Önemli olan bu heyecanı ve kaygıyı kabul edip normalleştirmek. Umarım benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım sizin için de yararlı bir video olur. Sürecin en kısa şekilde bitip sizlerle tekrar bir araya gelmeyi diliyorum. Ama bu süreci de lütfen çok iyi değerlendirin. O kaygıya, strese, korkuya kapılmayın. Dediklerimizi de birazcık uygulamaya çalışırsanız ben bu süreci gerçekten güzel atlatacağınıza inanıyorum. Dediğim gibi inşallah süreç en kısa zamanda biter ve biz sizlerle tekrar kurumumuzda karşı karşıya geliriz. İnşallah siz de bu krizi fırsata çevirip çok güzel değerlendirebilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.